Bir gün sonra Ken ablasının evinde yeni bir hayata başlıyor.
Arkadaşım ablam da beni yatıra yatıra çekyatta yatırdı. Koca 2 metrelik adam 1 metrelik çekyatta yatabilir miyim? Her yerim ağrıyor. Geceden beri dönüp dönüp duruyorum. Uf, sabah da zor oldu. Abla ya bana bir yatak ayarlamadın. Her zaman böyle yapıyorsun. Ben burada çekyatta yatmak zorunda mıyım? Ha, şu 5 dakika daha uyuyayım.
Aa, sabah oldu. Şimdi Cookie ile beraber dayımı uyandıracağız. Cookie gel buraya, hadi dayımı uyandıracağız. Şu kitabı da alayım. Buraya koyayım Cookie. Cookie biliyor musun? Dayım seni çok seviyor. Hayvanları da böyle seviyor. Hadi gel şimdi seni dayımın üstüne bırakacağım. Yani mutluluktan çok sevinecek. Cookie hadi sen birazcık dayımı öp. Ben derslerini okuyayım. Oo, güzel dayım.
Bu ne ya sabah sabah?
Dayı.
Kalbim sıkışıyor. Sabahın erken vakti bu ne ya? Arkadaşım siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Sabahın sabah 6'sı. Uyusana yavrum sen uyusana. Bu kim? Niye uyan? Ah!
Cookie gördün mü? Dayım mutluluktan ölüyordu. Ha, çok komikti. Hadi gel.
Ya bu evde ne doğru düzgün uyuyabiliyorum, ne doğru düzgün kaldırıyorlar. Arkadaşım aklım çıktı, aklım. Kalbim sıkışıyor. Nerede uyuyacağım ben bu evde? Koltuğun arkasına saklanayım bari. Dondun orada yatarım.
Dayı orada eşyalar var dayı. Dayı kalk şuradan. Oo, dayı kalksana, niye buraya yaptın dayı?
Yemin ediyorum sizin yüzünüzden kendime ev alacağım. Ev, ev, ev.
Dayı sürekli köpeğimi sabahları ben gezdirmeye çıkıyorum. Benimle gelmek ister misin?
Arkadaş yastık elimde uyuyacak yer bakıyorum bu evde. Sabahın saat kaçı, bu köpek neden geçsin? Köpek uyusun olmaz mı? Ben de uyuyayım. Güzel yeğenim. Üf, bunlarda da birkaç gün kalmam gerekiyor. İyi geçineyim. Güzel yeğenim. Güzel yeğenim. Olur tabii. Gezdirelim tabii senin ve köpeğinle. Birlikte zaman geçirmekten çok ama çok mutlu olurum.
Dayı köpekten korkmuyorsan Cookie'yi sevebilir misin? Hadi gel Cookie'ciğim.
Sabah sabah en son isteyeceğim şey senin köpeğinden dokunmak. Ama yeğenimi üzmeye gerek var mı? Tabii meleğim. Tabii ki de.
Dayı köpeği düşürdü.
Biz dışarıda gezmeye gitsek.
Hadi ben tasmasını hazırlıyorum.
Ben de bunu kurtulabilecek bir yer bulayım. Sabah sabah her sabah bu köpekle uyanmak istemiyorum. Belki parkta kaybolur, ben de kurtulurum. <laughs> Güzel fikir. Hadi gidelim yeğenim birlikte.
Hadi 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 hadi. Dayı gezmemiz ne iyi oldu değil mi dayı?
Çok güzel bir sabah. Sen, köpek beraber çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok çok. Tek istediğim şey sabah 6'da böyle parka gitmek bir çocuk bir köpekle. Şu köpek nasıl kaybolsa acaba? Dur, çocuk gitmesin, köpek gidiyor gidiyor gidiyor. Oh be, köpek gözden kayboldu. Şimdi ben bir şekilde oyalayıp eve gidelim. Köpek kaybolur. Bu iş burada biter. Yeğenim biz istersen eve gidelim.
Ama Cookie ne olacak?
Cookie mi? Cookie kim? Hiç hatırlamıyorum öyle birini. Cookie diye biri mi vardı? Biz iki kişi geldik. Kim o?
Dayı Cookie'siz bir yere hiçbir yere gitmem. Sen gidiyorsan git. Cookie neredesin? Buraya nasıl girdin? Çık şuradan. Buldum seni Cookie.
Bu planımda yattı. Cookie'den kurtulamadım. Bu kız varken Cookie'den kurtulma şansım yok. Eve gidelim de çocuğa bir şey olur falan ablam beni parçalar parçalar. Meleğim hadi beraber eve dönelim.
Dayı az kalsın Cookie'yi unutuyordu. Seninle geliyorum ama arkamdan geleceğim. Anne, sürekli dayım Cookie'ye sanki eziyet ediyormuş gibi geliyor. Daha demin de Cookie çalılıkların arasına gitti. Dayım da onu bırakmamı söyledi. Yani tanımıyorum falan dedi. Tamam tatlım, bir şey olmaz ya. Belki yanlışlıkla söylemiştir. Yanlış bir olay olmuştur. Sen yanlış anlamışsındır. Cookie gel hadi. Ken. Kardeşim. Ken. Kalk artık.
Yavrusu gidiyor, köpeği geliyor, köpeği gidiyor, kendisi geliyor, kendisi gidiyor, köpeği geliyor, köpeği gidiyor, yavrusu geliyor. Arkadaşım bir uyutmadın. Ev senin olabilir ama uyuyamıyorum. Ablacığım günaydın, hayırdır, var mı bir şey?
Sen çocukla Cookie'yi gezdirmeye mi gittin?
Evet abla, yeğenim çok istedi. Ben de kıramadım. Dedim ki çocukların gönlü olsun. Ne istemesi ya, zorla götürdüm, zorla zorla. Ama diyemiyorum.
Hayırlı sabahlar. Ama yani nasıl desem Cookie'yi yani Cookie ve kızım bana öyle anlatmadı. Yani Cookie de birazcık korkmuş herhalde, titriyordu.
Kızım da bana şöyle anlattı. Dedi ki işte biz Cookie ile gezdirmeye gittik. Dayım da çimenlerin arasına Cookie kaçmıştı. Dayım da gidelim diye tutturdu. Cookie'yi bırakıp gidiyorduk dedi.
Her şeyi de anlatmış. Her şeyi anlatmış. Her şeyi anlatmış. Bir detayı da atlasa zaten. Sabah sabah bu kadar şeyi aklında nasıl tutuyor bu çocuk? Ya yanlış anlaşılma oldu abla. Ben onları kırmıyordum. Köpek kayboldu. Köpek kaybolunca ben de yeğenime bir şey olmasın diye getirmeye çalıştım. Ondan olması gerekiyor. Yeğenim yanlış anlamış olabilir gibi.
Dayı biliyor musun? Annem 2 günlük tatile gidecek.
Yok artık, bir de bu eksikti arkadaş. Ne tatili, nereden çıktı? Ben sana gelmişim. Tatile mi gidilir? Ah!
Acilen yeğenine bakman gerekiyor ve Cookie'ye yemek vermen gerekiyor, gezdirmen gerekiyor. 2 günlüğüne yapacaksın sadece. Ay çok fazla sanki.
Ya arkadaş sabah sabah bu kadar çok şey fazla bana.